Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin Sultan birinci. Ahmet ile münasebet halkasının ilkini teşkil eden rüya tabiri hadisesi pek meşhurdur. Bu tabirle birlikte Hüdayi Hazretlerine alaka ve hürmeti son derece artan birinci. Ahmet Han, Hazreti Pir'in ilahilerine nazire yazacak kadar onda fanileşmiştir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın rüya tabiri ilminden son derece nasipdar olan Hüdayi Kuddisi Ruh'un bu yönüyle cihan sultanlarını istikametlendirmesi ve yapmış olduğu tabirlerdeki isabeti onun bu husustaki liyakat ve salahiyetinin bir nişanesidir. Bir gün Sultan Ahmet Han çok sevdiği üstadı Hüdayi Hazretlerine kıymetli bir hediye göndermişti. Fakat Hüdayi Hazretleri kabul etmedi. Bunun üzerine Sultan Ahmet hediyeyi uhdesinden çıkarmış bulunduğu için onu devrin şeyhlerinden Abdülmecid Sivasi Hazretlerine gönderdi. Abdülmecid Sivasi Hazretlerinin hediyeyi kabul etmesi münasebetiyle de bir ziyaret esnasında "Efendi Hazretleri, ben bu hediyeyi daha evvel Hüdayi Hazretlerine göndermiştim, kabul buyurmamıştı. Fakat siz kabul buyurdunuz," dedi. İfadelerdeki nükteyi anlayan Sivasi Hazretleri de şu manidar cevabı verdi. "Sultanım, Hazreti Hüdayi bir ankadır ki laşeye tenezzül etmez." Bu cevaptan memnun olan sultan aradan birkaç gün geçtikten sonra Hüdayi Hazretlerine uğradı. Ona da "Efendim, sizin kabul etmemiş olduğunuz o hediyeyi Abdülmecid Efendi kabul buyurdu," dedi. Hüdayi Hazretleri de mütebessim bir çehre ile "Sultanım, Abdülmecid Efendi bir deryadır. Koca deryaya bir damlacık masiva kiri düşmesi onun safiyetine zarar vermez," buyurdu. Bu menkıbe iki büyük Allah dostunun birbirlerine olan muhabbet ve tazimlerini, hususiyle Hüdayi Hazretlerinin kemalini göstermektedir. Zira manevi münasebetlerde irşat vazifesi dolayısıyla padişahla yakınlık kuran Hüdayi Hazretleri, maddi münasebetlerde ise son derece müstahniydi.
Zira dünyaya meylü muhabbeti arttırıp maneviyatı zedeleyebilecek bir tehlike arz eden maddi ikramlar, onun asıl vazifesi olan irşat faaliyetine mani olabilirdi. Ancak bazı durumlarda padişah ihsanının reddedilmemesinin de bir ikram olduğu ananesine riayet etmişse de, aldıklarını dergah inşasında, müridana hizmette ve kurduğu vakıf hizmetlerinde kullanmıştır. Bazı hallerde de kendisine takdim edilen hediyeleri geri göndermiştir.